Yallah şoför yallah ne bekliysen Yallah şoför yallah ne bekliysen Yüreğimde gam ekliysen Yüreğimde gam ekliysen Bu jilerin yaptı, memelerin bujimi yaptı his var beni var kamda Lakin bana LPG taktın Arabamın beygiri birdir Çocuğum olmayacak gibidir Tanımam ben şu mayeri Rakibim teyyarelerdir Yallah şoför yallah Yolda durma Bir saat yolu Beşte bitirme Oh! Haydın çok güzelmiş. He sağ ol annem dikti. Hadi gidelim. Lan böyle yarışma mı olur lan? Biz salaz galiba. Aynen öyle koçum ya. Bedavaya arabaları bize taşıtıyorlar resmen. İyi fark ettin iyi oldu. Ben de fıtık pörtledim lan. Allah! Allah git lan! Allah! Lan! Lan! Lan yetişin herif arabanın altında kaldı. Lan, lan, lan. lan <laughs> oğlum boğuluyorum lan! <gülüyor> <gülüyor> lan <gülüyor> kendi kendini ezen ilk herifsin ha. <laughs> İmdat! <laughs> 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 alkış alkış. Lan ne boğuluyorum lan!